Merhaba arkadaşlar. Bugün 3. bölümünü çekeceğim. Bakalım nasıl olacak bugün. Hadi bakalım girelim. Heh. Allah dur lan, ne oluyor? Heh. Buradan gir bakalım. Evet, bunu iki videosunu çekmiştik. İkinci videoda en fazla 500'e gelmeyi başarmıştık arkadaşlar. Şimdi oynamayacağım. Evet, iki common bir tane de uncommon çıkarmıştık 25'lik petlerden. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi grup ödülümü de alayım. 8 wins. O 50 wins'im olmuş. Bugün 175 wins'likten açmayı düşünüyorum. Hızım bayağı artacağını düşünüyorum. Evet, o 3 peti birleştirme işinden çıkacağım. Nedeni onu yapmak çok zor ya arkadaşlar. Şimdi sonraki yarışı bekleyelim o zaman. Oh, dur. Bekleyelim. 10K wins mi? Şu 1K wins'likten de açmayı düşünüyorum sonradan. Bakın. Şimdi hepsini 175'likten yapacağız. Bu arkamdaki hepsi 25'lik yumurtalar. Şu taktığım yeşil yıldızlı olan uncommon. Öbürleri de common zaten. Onu söyleyeyim yani. Şöyle göstereyim. Ay pardon. Ha böyle göstereyim ha. Bakın %50'ler ve de %35'likler var da çok hızlıyım ya. Yerimde duramıyorum. Şimdi 3 saniye kaldı arkadaşlar. Bugün 175'likten açacağım bugün. Oyunun sesini birazcık kısacağım. Şuradan. Heh, güzel. Ses çok fazla da arkadaşlar. Heh. Evet, bekliyoruz. 10 saniye varmış. Ekrana tıklayacağım bakalım. Çok hızlı bir tane tıklama göreceğiz. Hazır. 3, 2, 1. Başla. Oo, 6 6 geliyor. Şu an çok hızlı basıyorum. Aa, parmağım.
Bu kaç odalı bir ev ki?
Oğlum bu neden bu kadar az artıyor? Olsun, 2.3K'ya çıktım. Başla! Allah dur dur. Şu an çok hızlıyım. Ha, sonra geçtiler ya, sonra ben en hızlısını sanacaktım beni. Oğlum bu arada birazcık fazla mı geçti bunlar? Abo. Bunların kaç hızı var? Adam ışınlanarak gidiyor. Bakın şu an 10'a geçtim. Çok hızlı bir şekilde. Bakalım. Bugün hedefimiz olan 5K'ya gelmeye çalışacağım. Aa, çok hızlı olmam lazım. Tamam. 25'e geçtim. Hadi. 50'ye geçeceğim. Arkamdaki çocuk bana yetişmemeli. 50'ye geçtim. Ulan arkamda biri daha varmış. Arkamda iki kişi var şu an. 3'e çıktılar. Bana çok yaklaştılar. La Bacon beni geçecek. Yani Bacon'ın kızı Ali beni geçecek. Öyle bir şey işte. 100'e geldim. Oha. Yanımdan birinin geçtiğini bile görmedim. O ne hız? Hayır, geçiyorlar beni. Hayır. Son hızımla basmam lazım. Tamam, 500'e girdim. Hadi lan, 30 saniyede 1K'ya girerim bence. Hadi yaparım ben bunu. Hadi ya, hadi. Allah beni geçiyor. Hayır, 1K'ya gelmem gerekecek. Beni geçmemeli. Hadi. Ve 500'e girdim. Evet. Allah, 500'e girmemişim. 1K'ya girdim. Oo, Allah, hedeflerimizden birini yapmayı başardık. Oha. 50'den 92'ye çıktım. Bayağı hızlı <laughs> bir şey oldu bu. Allah. 175'likten açmak zorundayım arkadaşlar. O 175'lik benim her şeyim olacak. Kamunun gücünü bile hala hayal edemiyorum. Bir de o 175'liğin kamını 1K gücündeymiş. Vallahi şaşırtmaktan ölürüm herhalde. Ben direkt ölürüm. Şu an ekrana 10 kere bassam 100 kazanıyorum. 100 hız.
Şu an çok hızlı basıyorum. Şu an daha da hızlandım. 2.7'ye çıktı hızım. Ben hızım arkadaşlar. Şu an 96 winsteyim. 98'e çıktım. Şu an 400 hız daha fazlayım. 400. Geçen 2.3'te gidiyordum. 2.7'ye çıktım aha. Aha yine geliyor bu kız ya. Ha, dur. Kıza fark atıyorum şu an. Şu an oyunda 30 kaç saniye geçecek? 35 saniye geçti ve ben şu an 25'teyim. Ne biçim bir şey? Anam geçiyor adam, beni yanımdan biri geçecek. Aha da geçti. Bu arada arkamdakiler fark attım. Geçen kız benim içimden geçiyordu. Şimdi ben onun içinden geçtim ve daha da daha da hızlı gidiyorum. İçinden geçtikten sonra bir mermi başka yerinden çıkmaz. Aynı o kız bana sıktı. Ama mermisi çıkmadı. Oğlum bana ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor bana. Level atladıkça havalı olmaya başladım. Dur. Daha da havalı olmak için cam açmam lazım da. Şimdi oyun oynuyorum. Camı da açamam neyse. Bu arada arkadaşlar bu sene ben 5. sınıfa geçtim. Siz de kaçıncı sınıfa geçtiniz yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar 3 ay sonra doğum günüm var. Bugün de birilerinin doğum günü varsa kutlu olsun. Bu arada bir K'ya gelmişim, haberim yok. Burada kıza fark attım lan. Anam ne oluyor? 2 saniye var. Hayır geçecek. Geçti. Lan hayır. Benim Robux'um yok. Almam ben onu. Aa, 90'dan 134'e çıktım. 175'lik açacağım sanırım. Bu petlere ihtiyacım kalmayacak. Şu eski olanları ben satmak istiyorum ya. Al şunu. Şunu da al. Bu ne biçim petler. Allah dur. Bu petlerim arasında neden sadece birini takmışım gibi gösteriyor? Tak şunları ya. Çok tuhaf. Hazır mıyız? Lan tıklama şeyi başlamış, haberim yok. Ana tıklama şeyi başlamış. Benim hiç haberim yok ama ya.
Olsun 2.3'te gidiyorum. Bu eski hızımda bir kaya yine de gelmiştim de. O kız bana fark atacak ya. Şu eski kız var ya, o bana fark atacak. O zaman o 175'lik şey bana lazım. Şu an neredeyim? Kendimi göremiyorum. Aa, kız beni geçiyor lan. Gün gelir devran döner. Benden yavaş olanlar beni geçer. Oğlum önümde biri zıplayarak gidiyor lan. Kardeşim çekirge misin? Benden kaçan ateş böceği misin? Gel lan buraya. Bu arada o dediğimiz kız sanırım ya. Baksanız önüme geçmiş. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gel lan buraya. Senin yüzünden eski şarkılar aklıma geldi. Gel buraya. Hop. Yüze geldim. Ulan kız bana fark attı. Arkasındaki kırmızı renk de gitti. Sen dur oğlum. O 175'lik şeyi aldıktan sonra sen bittin. 162 winsim var. Hadi daha fazlasını bulmam lazım. 500'ü geçmem lazım. 168 mi? Oh! Bütün hızınla yap şunu. Hayır. Bir kaya geçmem gerekiyor. Olamaz. 10 saniye kaldı. Oh! Hadi. Ah, 176. Son anda 3 saniye ile geçmeyi başardım. Şimdi sen bittin kız. Dur, bu bir K'lık. Açtım. Evet, bir tane açmak istiyorum. Oo! Neler çıktı? %14. 2K mı? Çıkar. O bendeki bu şans. Oha, oha. Oha. Lan yuh, hay benim şansıma be. Abi %14'lük çıktı. Allah'ım sağ olasın, Allah'ım sağ olasın. Ellerinden ayaklarından öpeyim.
Oh! O kızı geçeceğim bugün, anladınız mı? Takipçilerim. Oh! 3.4 hızıyla gidiyorum. Aa, o kızı geçeceğim. Şu an bakın kız arkamda. Görüyorsunuz mu altta? Ulan sen görürsün lan şimdi. Ne geçti. Hatta nah dedim ona girerken. Tabii demedi ama. Sen şimdi bittin. Ulan yanımdan biri geçti. Sen şimdi bittin. Oh! Seni geçeceğim. Geçtim. Öyle kalırsın. Bu arada 100'e gelmişim, ne ara? Hop 100'e geçtim. Şimdi oğlum altta ne kadar da hızlı gidiyorum lan ben öyle. Vallahi fark attım kıza. Oh canıma değsin. Gün gelir devran döner, beni geçenler geride kalır. Anladınız mı? Ve artık benden daha hızlı olanların gölgesi olmak istemiyorum. Artık ben onların gölgesi değilken onlar bir anda benim gölgem oldu. Lan geliyor. Ana yine insanların gölgesi oldum ya lan. Olsun kızı geçtim ya, o bana yeter. Aa, hedefime gireceğim. Hedefime girdim. Sonunda birinci bölümde bir tane hedefimiz vardı arkadaşlar. O hedefe geldim. Şimdi sonraki hedefim 50K. Evet. Ama bunu deyince birazcık benim moralim bozuldu. <laughs> Hayır. Son anda geçemeyeceğim mi? Ana. Bu ne lan? Ne yapıyorsun lan? Sarışına bak. Abi. Gerçekten arkadaşlar bugün çok hızlıydık. Dur pet birleştirici. Aa, yapamıyor muyum? Hemen bir tane daha aç. Ghost çıkar Allah'ım umarım. Allah senin bin belanı versin. Hayır. Arkadaşlar bir yarış daha yapmayacağım. Çok hızlıydım bugün. Yaşasın Ghost geldi. 4 tane mi lazım? Belki arkadaşlar bir yarışa girebilirim belki. Bir yarışa gireyim ya. Tamam arkadaşlar, bu da bugünlük son yarışımız olsun. Hadi tamam, bu bizim son yarışımız olsun artık.
Hadi hadi bu son yarış olsa hadi hadi. Oo, şu an çok hızlıyım. 3.4K hızı harikaymış. Abi şuna bak, 2K'lık pet çıktı lan. Şuna bak. 2K'lık pet. Bak oğlum. Yani ikinci yumurtanın aslında birinci yumurtanın kamını 150 idi. İkinci yumurtanın kamını 650, ankamını 700.